Önce bir çizgi çizdirdiniz. Bir tane daha. Hadi bir de şuradan derken birleştir dediniz. Birleştirdim. A çıktı. Yılandan S yaptık. Tırmıktan E. Sonra diğer harfler geldi peş peşe. Dediniz ki oku bakalım bunu. Saf saf bakınca yüzünüze en şefkatli sesinizle beraber okuyalım mı dediniz. Okuduk beraberce. Okuduk hece hece. Sonra biz okudukça Ali topu tuttu, Oya ipten atladı, Mehmet ata bindi, Ayşe okula gitti. Ne güzeldi sizinle okumak. Siz olmasaydınız nereden tanıyacaktık Ayşe'yi, Ali'yi, Oya'yı, Mehmet'i? Sonra fasulye istediniz. Ne yapacaktık ki fasulyeyi? Sıranın üstünde tüm fasulyeleri topladık. Bir tanesini ayırdık. Bu bir dediniz. Bu sayıları öğrendiğim ilk gündü. Simitten sıfıra en çok güldüğüm gündü. Ondan sonra zaten sayamadık öğrendiklerimizi. Gün geldi, fasulyenin birkaçını sarıp sarmaladık pamukla. Sonra yerleştirip şefkatle bir çay tabağının içine biraz su, biraz çocuk, biraz dua ekledik. Uyusun da büyüsün diye. Ha işte, o yeşillenip uzadıkça suyun, o yeşillenip uzadıkça duanın gücüne inandık. Daha neler öğrendik? Kerrat cetvelinde çarpmayı, paydan ve paydadan çözüme ulaşmayı, topladıkça ve toplandıkça büyümeyi, böldükçe ve bölündükçe küçülmeyi, siyah önlük, beyaz yaka, ilk kırmızı kurdele. Aferinler, başımızı okşamalar. Üstelik çoğumuzun evinde yoktu başları sevgiyle okşayan anneler ve babalar. Biz sevmeyi gördük sizden, sevilmeyi, belki de dövülmeden öğrenmeyi. Su alan papuçların utanç sebebi olmadığını, yardım etmenin sadece parayla olmadığını, okumayı, yazmayı, sayılarla oynamayı, en önemlisi de hayatı sevmeyi öğrendik. İnsanı, hayvanı, çiçeği, sevgiyi, düşmüşe gülmemeyi, her zulme direnmeyi, her sorunun bir şekilde çözülebileceğini.
Ama o gün havuz problemlerini çözebilirken şimdi problem havuzunda yüzer olduk. Havuzun altından çok sular aktı hocam. Ali'nin topu patladı, Oya'nın ipini çaldılar. Mehmet'in beyaz atı koşturmaktan çatladı. Ayşe'yi o günden sonra gören olmadı. Babadan kaçarken hayırsıza tutulmuş anlayacağın. Siyah önlük, beyaz yaka bugün benim değil. Bugün senin günün. Günün kutlu olsun hocam. Sen var ol, nur ol. Sağ ol hocam. Sen sağ ol. Biz sizden bir de unutmamayı öğrendik. Bir harf öğretene kırk yıl köle olmayı. Biz sizleri unutmadık hocam. Ne olur siz de unutmayın bizi. Ben o sınıfın en arkasındaki, hani o kart sesli, hani o en duygusal olan ben, ben hocam ben. Hani o alnına hep hüzün yazılmış olan. Günün kutlu olsun hocam. Günün kutlu olsun.